كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Müslümansın Müslüman. Şunu kıymetini bil ya. Vallahi de billahi de tallahi de şu Müslümanlığın kıymetini bilmiyoruz. Bak kafirler ya. Arkadaş bu mevzu bak geçen sohbette biraz dedim hani konuyu açayım konuşacağım dedim. Arkadaşlar kafirler var. Hristiyanlar var. Yahudiler var. Allah Celle Celaluhu inanmayan dünyada altı milyar insan var. Sayısı değişebilir. Neyse ortalaması altı milyar. Bunlar iman etmezse cehenneme girecekler. Ayetle sabittir. Biz bunları dert etmiyoruz. Biz bunları düşünmüyoruz. Kafirler cehennemde yanacak. Müslüman adam dertli olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kişinin hidayetine, Müslümanlığına vesile olduğu zaman seviniyordu. Sevinçten havalara uçuyordu. O kadar kafir var. Vallahi de billahi de bak geçen gün düşündüm bunu ya. Dedim arkadaş ya bu kadar kafir var. Hiçbir şey yapmıyoruz biz ya. Hiçbir şey yapmıyoruz. Kılımız kıpırdamıyor. Anca adamları alkışlıyoruz. Ya o kadar zenginler var, o kadar fakirler var, o kadar değişik değişik adamlar var, ünlüler neyse ne. Ya bu adamların Müslüman olması için bir kere dua ettin mi? Yok. Dua edeceksin. Bu adam niye cehenneme gitsin be kardeşim ya? Bakıyorsun adam eli düzgün adam. Tamam kafir. Kafirine bir şey demiyorum ama kafir cehenneme gider iman etmese. Ya bakıyorsun ya insan ya. Ya bu adamın cehennemde ne işi var? Biz niye bunu dertlenmiyoruz? Anca Elon Musk bilmem ne yapmış. Vay helal olsun. Ya ne helal olsun adam ya. Adama helal olsun melal olsun diye diye adam cehenneme gidiyor. İman etmezse gidecek. Dünyanın en zengin adamı cehennemde ne yapacak? En kötü adam olacak. Yanacak. Dünyada trilyon dolar parası da olsa iman etmedikten sonra cehenneme gidecek. Herkesin sevdası Ronaldo şak şak. Ya Ronaldo'yu dertleniyorsan kardeşim, ya Rabbi bunlara hidayet ver. Bunlara iman nasip eyle de. Derdin bu olsun. Dert bu yok. Müslümanın derdi bu değil. Müslümanın derdi ancak kendisi. Kafirleri alkışlamayın arkadaşlar. Ne demek alkışlamayın? Zaten onun kafirini alkışlarsan gavur olursun. Alkış da dinimizde yok zaten. Lut kavmini helak eden on sebepten biri alkıştır. Ama maalesef bizim millet şakşakçı. Her şeye şak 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 şak. Ne bu ya? İslamiyet'te alkış yoktur arkadaşlar. Kafirleri alkışlamayın. Dert edin dert. Adam niye cehenneme gitsin ya? Bak geçen söyledik yine söyleyelim. Çin'de deprem olur. yirmi bin kişi ölüyor. Bir Allah dostu ağlamaya başlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Diyorlar efendim niye ağlıyorsunuz? Çin'de deprem olmuş. yirmi bin kişi ölmüş. Neden ağlamayayım? Onlar cehenneme gitti diyor. Biz hiç işimiz gücümüz yok. Allah için bir şey konuşuyoruz. Allah için derdimiz var diyoruz. İnsanlara anlatamıyoruz. Hemen müdahale.
İnsanlar günahlarını aleni şekilde kameralar önünde, canlı yayınlarda, programlarda yapıyorlar. Onlara kimse bir şey demiyor. O adamların ahvallerini biz burada kameralar önünde konuşunca vay efendim sen magazinci misin? Ya ne alakası var ya? Şarkıcı çıkmış Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya küfrediyor. Ben bunu buradan söyleyeceğim, magazinci oluyorum. Adam bidat ehli, Allah'a küfrediyor, Kur'an'a küfrediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret ediyor, hakaret. Ben bunu konuşacağım. Sen ne diyor, niye gıybet yapıyorsun? Ya neyi gıybet? Adamlar fasık. Açık şekilde, aleni şekilde günah işleyenler fasıktır. Fasığın gıybeti olmaz. Hadis. Fasığın gıybeti olmaz arkadaşlar. Bir adam aleni şekilde içki içiyorsa, herkesin gözünün önünde içki içiyorsa, o adamın arkasından ya bunu da konuşma demeyecek. Adam içiyor. Aleni şekilde yaptığı için bu adamlar aleni şekilde soyunuyor. Aleni şekilde her türlü pisliklerini yapıyorlar. Kameralar önünde, canlı yayında, televizyonlarda bas bas bağırıyorlar. Sen diyor Halis Aydemir'le gıybetini yaptın. Ya Halis Aydemir'in neyinin gıybetini yapayım ben be? Halis Aydemir hiç mi duymadı? Aylardır kendisine reddiye yapıyorlar. Aylardır. Duydu, illaki duydu. Bununla alakalı bir etki tepki oldu mu? Yok. Dümdüz devam ediyor hala. Hala devam ediyor. Bu fasıktır. Fasık olduğu için bu adamın gıybeti olmaz. Şarkıcı müsveddeleri, sözde sanatçı müsveddeleri soyunacaklar. Bilmem ne yapacaklar. Ben ne yapacağım? Örteceğim. Sen de konuş. Ne konuşmayacağım ya? İşi gücü fitne, karalama, pislik olanlar işte onları savunuyorlar. Akılları sıra bize işte gıybetçi, dedikoducu diyorlar ama onlar aleni şekilde onları savunuyorlar. Adam Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya ağzına geleni sayacak. Sen diyor şimdi bu adamın gıybetini yaptın. Sen ne kadar takvalısın ya. Maşallah ya. Adam bidat ehli. Dümdüz gidiyor bu ayetler. Ya diyor ayet bile olsa diyor bakmamız lazım. Bak bak ayet bile olsa diyor bakmamız lazım. Adam bunu söylüyor. Ben bu adam bunu diyor diyor mu sen diyor gıybet ediyorsun diyor. Sen diyor adamdan helallik aldın mı? Lan ne helallik alacak? O benden helallik alsın be. Milletin anasını ağlattılar. Millete gavur ettiler be. Canlı yayınlarda, televizyonlarda bas bas bağırdılar. Onlara bir şey yok. O adama demiyor ha. Ya bu adam televizyonlarda herkesin önünde ehli bidat olduğunu aşikar etti. Yalan mı arkadaşlar? Doğru. Ya görüyorsunuz. Şarkılar, klipler, soyunanlar, bilmem ne yapanlar. Bunlar yapacak. Aman susun konuşmayın. Siz konuşmayın. Niye? Örtün örtün. Örtülecek taraf yok ki, komple çıplak. Komple çıplak. Vay efendim sen nasıl konuşuyorsun? Konuşurum. Birileri bunu konuşacak ki. Mesela şunu, şöyle bir şey var. Hani batıl diyorlar. Hani anlayacağınız tabirle konuşuyorum. Batılın reklamını yapmayın diyorlar mesela. Tamam. Adam diyor ki mesela bak yorum yazmış. Takvalı Müslümana bak, takvalı. Diyor işte diyor, sen diyor diyor o klipten bahsettin diyor. Ben diyor açtım klip izledim.
Sana günah diyor. Ben sana aç klibi izle dedim mi? Biz burada geçen gün şeyden de bahsettik mesela. İşte gençlerin başına gelen en büyük sıkıntılar kendini işte elle tatmin edenlerden. İşte dünyadaki maalesef porno sektörünün büyümesinden falan bahsettik. Gençlerin bu tuzağa düşmemesinden bahsettik. Tövbe çıkışta açıp porno mu izleyeceksin? Sen de sapıklık varsa ben ne yapayım? Ya sen sapıksan ben ne yapayım? Bir de kadınlar yazmış ya. Kadınlar yorum yazmış. Sen dedin diyor klibi açtım izledim. Sen de sapıksın diyor bana. Lan sapık olan sensin, sen izlemişsin. Ben izlemedim ki. Videoyu vallahi de billahi de Allah şuradan şuraya gitmeyeyim. Açıp izlemedim. Bakmadım bile. Senin yüzünden açtım izledim diyor. Ben niye izlemedim? Sen niye izliyorsun? Demek sen sapıksın. Var sende biraz. Gözün dönmüş açıp izlemişsin. Bir de günahını bana atıyor ha. Senin günahın diyor sen. La ilahe illallah ya. İşte boş adamlar, işi gücü olmayan adamlar. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlar takvalı Müslümanlar tabii. Bunlar biliyorsunuz geçen bir tane soru soruyor. Hocam diyor şalvarının pile, kaç tane pile var? Şalvarında kaç pile var? Niye? Ona göre takvan belirliyor. Hani yedi ise tamam. üç dört işte. <laughs> Sarık kaç metre? Halep müftüsüyüm yedi metre sarıyorum. Sana ne? Hani sarığın metresi, cübbenin metresi, bilmem ne, neyse ne işte anladınız sonu. Ona göre insanlara takva şeyi veriyorlar. Sen diyor günde kaç rekat teheccüd kılıyorsun. Sana ne? Kıldığın teheccüde göre adama şeyi biçiyorlar işte. Tamam oyunu verdik sen bu kadar takvalısın. Bu kadar oy verdik az takvalısın. Allah rızası için bu işlerden vazgeçsinler. Bak kafirler ateşe koşuyor. Bizim bir derdimiz olsun diyoruz. Kafirler cehenneme gitmesin. He tabii ki de kardeşim iman söylüyorsa cehenneme gidecek. Onu ben belirlemiyorum. Onu Allah Celle Celaluhu belirlemiş zaten. Kur'an'da ayetlerle sabit. Adam iman etmezse bitti. Bitti. Beyyine suresi sekiz dokuz. Açın okuyun. Açın okuyun arkadaşlar. Yani daha da bununla alakalı konuşmaya çok gerek yok. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil'in kapısına yüz elli kere gitti. yüz elli kere. Ama biz iki kere çağırdım gelmedi. Üç kere çağırdım gelmedi. Ama işte bilmem ne. Bir şey olmaz. Arkadaş olur. Çağır. Çağır. Adam cehenneme gitmesin. Derdim bu olsun.